Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden karşınızdayız. Değerli takipçilerimiz, Türkiye ve Azerbaycan harekete geçti. Gövde gösterisi yapıldı, tüm hedefler imha edildi. Kıymetli izleyenler, yapılan tatbikat savaşı aratmadı. Türkiye ve Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri, Azerbaycan'da düzenlenen Mustafa Kemal Atatürk iki bin yirmi üç ortak tatbikatında temsili düşman hedefleri Türk F on altıları ve Bayraktar T B iki SİHA'larla yapılan isabetli atışlarla imha etti. Azerbaycan'ın tarihi Karabağ Zaferi hafızalardaki tazeliğini koruyor. Ermenistan'a karşı verilen mücadelede Türkiye'nin desteği unutulmuyor. İki ülke arasında kurulan bağ işbirliğiyle daha da güçleniyor. Azerbaycan'da Türk ve Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'nin Mustafa Kemal Atatürk iki bin yirmi üç ortak tatbikatı başladı. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun yüzüncü yılı dolayısıyla yapılan tatbikatın seçkin gözlemci gününe Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, Azerbaycan Savunma Bakanı Zakir Hasanov ve Tacikistan Savunma Bakanı Şerali Mirzon katıldı. Bakü yakınlarında askeri eğitim alanında gerçekleştirilen seçkin gözlemci gününde yapılan görevler gerçek savaş sahnelerini aratmadı. Tatbikat Türk ve Azerbaycan komando birliklerinin temsili düşmanın temas hattındaki mevzilerini ele geçirmesiyle başladı. Değerli takipçilerimiz, Türk F on altıları düşman hedeflerini vurdu. Temsili düşmanın hava savunma birliklerinin etkisiz hale getirildiği tatbikatta Türk F on altıları düşman hedeflerini imha etti. Füze ve topçu birliklerinin atışları sonrasında tank birliklerinin düşman mevzilerine saldırı gerçekleştirdiği tatbikatta Bayraktar T B iki SİHA'lar temsili düşmanın İskender ve Toçka U füze sistemlerini nokta atışlarıyla imha etti. Havadan indirme operasyonu yapıldı. Birliklerin zırhlı araçlarla atak yaptığı tatbikatta Türk ve Azerbaycan özel birlikleri temsili düşmanın arkasına havadan indirme yaparak üst düzey komutanları ele geçirdi. Kıymetli takipçilerimiz, video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde buluşmak ümidiyle hoşça kalın.